Herkese merhaba. Bugün size ilahi plandan ya da Yaradan'dan gelen değişimlerin nasıl geliştirdiğini ve bizim bu değişimlere nasıl da zorla uyumlandığımızı anlatacağım. Şimdi öncelikle şunu bilmeliyiz ki ilahi plandan gelen değişimlerin yaratıcıdan geldiğini bilip değişime uyumlanabilirsek eğer yaşamımız oldukça güzel geçer. Aksi halde eğer bu gelen mesajlara uyumlanamaz ve isyan bayraklarını çekersek yaşamda pek de şansımız yok gibi görünüyor. Çünkü isyan ettiğimiz durum, olay veya kişi artık bu ne ise o gücün bizi isyana sürükleyen o halin yaratıcıdan olduğunu bilmemiz gereklidir. İsyan ettiğimiz kişileri, olayları, durumları ve benzer her şeyi de yaratan odur. Bu bilgi her zaman akılda kalmalıdır. Bu noktada dini bir olgudan bahsetmiyorum. Siz ateist de olsanız yine de ilahi planın akışından bir etki aldığınızı ve bu etkinin sizi değiştirip dönüştürmeye ve size yeni bir hal katmaya geldiğinin idrakinde olabilirsiniz. Siz yaratıcı demek zorunda değilsiniz. Onun yerine evren de diyebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz öyle düşünebilirsiniz. Evren yaratıcı dediğimiz şey büyük bir bilinç sistemidir. Olanlar olmakta, gelenler gelmektedir. Şimdi hayatta ilerlemek istiyorsak bu değişim rüzgarlarına uyum sağlamalıyız. Ne demeye çalışıyoruz? Haydi gelin konuya bir de astrolojik anlamda derinlik katalım. Evet, artık Plüto Kova'da ve bu sene son retrosunu yapıp tamamen bu alanda devam edecek. Yani önümüzdeki süreçte astrolojik manada devam edecek. Uranüs, Neptün ve Satürn'ün de 2025-2026'da yer değiştirmesiyle bütün büyük gezegenler alan değiştirmiş olacaklar. Yani önümüzdeki süreçte astrolojik manada yaşamımızda görüp görebileceğimiz en büyük değişimleri yaşamaya başlayacağız. Aydınlanma çağına girmemizle birlikte hayatlarımızda evrilme süreci hızlanacak. Bunlar astrolojik olarak haritalarda açılar olarak karşımıza çıkacak ve bizler bunu 3 boyutlu ve 5 duyumuz ile algıladığımız realite dediğimiz dünyada deneyimlerimizle ve içsel çalışmalarımızla yaşamımıza yansıtacağız. Yani herkesin kendi yaşamı kendine özgün çalışmasıyla şekillenecek.
Tüm sistemler, kalıplar ve sınırlar yeniden zorlanıp yeniden çizilecek. Bu arada ben bunu olumsuzluklar olarak görmüyorum. Eyvah, her şey çok kötü olacak demek istemiyorum. Bu bir değişim rüzgarı ve bu değişim rüzgarına ne kadar hazırlıklı olursak o zaman bunları daha rahat geçeriz. Bu bir yeniden doğuş zamanı. İsyan edip kavga çıkarıp laf edeceğinize, hatta kendimi de işin içine katarak söylüyorum. Bu noktada Esra'ya da, yani bana da bir hatırlatma olsun. Bu değişime herhangi bir şekilde direneceğime, bu yeni durumlarla kendimi değiştirip dönüştürüp yeni sürece uyumlanarak yeni bir Esra'ya ulaşmak için niyet ediyorum. İnşallah hep birlikte bu dönemi çok daha rahat atlatırız. Çünkü üzerimizde işleyen güç işlemeye devam ederken bize değişmemiz gereken yerleri anlatacaktır. Tutunduğumuz doğrular, şartlanmışlıklarımız, yargılarımız hepsi birer birer bizi çeşitli noktalarda sarsarak bunların ötesine geçmemize neden olacaktır. Önümüzdeki 3 senelik açılar da çok sevilebilecek açılar değildir. Ay ben sana kıyamam, senin canın mı sıkılıyor açıları değil bunlar. Çok sert ve gerçekçi açılar. Dünyadaki değişim ve dönüşümleri sağlayan, bizi sistemlerimizi değiştirten Plüto, devrimci ve buluşçu kovada seyahat ederken görebileceğimiz en büyük sıçramaları bize yaşatacak bir dönemle karşı karşıyayız. Astrolojik manada bütün büyük gezegenlerin alan değiştirerek bizleri büyük değişimlere hazırladığı bir döneme giriyoruz. Ama buradan çok sağlam sistemler kurarak ve değişime adapte olup uyumlanarak çok güçlü de çıkabiliriz. Ancak zaman içerisinde, yani önümüzdeki bu süreçte çok sıkça şu cümleleri duyabiliriz. Mesela böyle şey mi olur, bizi bitirdiler. Şunu bunu yapmak istiyorlar. Bize çip takacaklar. Tamamen kontrol altındayız. Tüm para sistemleri değişti. Yaşamımız değişti. Nerede kaldı o eski günler, dostluklar, işler, güçler? Cümleler oldukça sıkça duyulacak. Evet, böyle düşünenlere de saygı duyuyorum ama bunun bir şey getirmeyeceğini size söyleyeyim arkadaşlar. Örneğin bugün akşam oturalım ve 3 saat Covid zamanında şöyle yaptılar, böyle yaptılar, şunları değiştirdiler ve benzeri videoları izleyelim. Laf edelim, isyan edelim. Sonra yarın sabah kalkıp gözlemleyelim kendimizi nasıl hissediyoruz. Eğer kendimizi iyi hissediyorsak, iç huzurumuz yerindeyse Yaşama böyle devam edebiliyorsak o zaman bizim dünyevi rolümüz bu noktada isyan bayrağını çekmek demektir. Ve bizler isyan edenlerden ve tepki koyanlardan olacağız demektir. Bu da bizim dünyadaki rolümüz açısından oldukça mühimdir. Bize böyle olanlara, yaşayan tüm canlılara olduğu gibi saygı ve sevgi duymak düşer. Çünkü bizler yaşamda ilahi plan tarafından kime ne gibi roller verilmiş onu bilemeyiz. Biz sadece bu noktada bir astrolojik harita okuması ile dünyayı gözlemleyebiliriz. Bu noktada Covid'in bir oyun olduğunu düşünenlere de, düşünmeyenlere de saygı duyuyorum. Gerçek olduğunu düşünenlere de saygı duyuyorum. Covid önlemlerini alanlara, aşı olanlara da saygı duyuyorum, olmayanlara da saygı duyuyorum. Bu Covid en son kitlesel olay olduğu için böyle söylüyorum. Yoksa bugün Twitter'ı açsak bir sürü isyan edecek olayla karşılaşabiliriz. Sadece daha güncel olayların içerisinde kimseye herhangi bir şekilde rencide edip kıracak bir davranış, bir söz söylememek, yani yanlış anlaşılmamak açısından bir önceki kitlesel olayla örnek veriyorum. Burada başka bir şey anlatacağım. Diyelim Covid gerçekten bir oyundu. Hatta diyelim ki demeyelim. Varsayalım Covid bir oyun tasarlandı ve tüm dünya değiştirildi. Asıl soru şu. Siz ne yapacaksınız? Bugün ne yapacağınıza karar verin. Covid bir oyundu. Dünyada haksızlık olan birçok olay oluyor. Şimdi siz ne yapacaksınız? Şu anda da dünyada birçok haksızlık olduğunu düşündüğümüz olay gerçekleşiyor. Bugün bile açtığınızda haberlerde bir sürü kitlesel ve haksızlık olayıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Sabahtan akşama kadar kankanızı, eşinizi, dostunuzu arayıp söylenerek bir şey geçmiyor elimize. Geçiyorsa deyin ki benim elime son bir senede çok şey geçti. Çok rahatladım ben diyorsanız güzel. Ama hep geriye gittiyseniz şu Jüpiter-Satürn karesi de bittikten sonra artık bu sıralarda yaşadıklarınızda bir şeyler öğrenmiş olmanız gerekiyor. Şimdi bu konuları astrolojik evlerden örnekler vererek biraz açıklamaya çalışalım. Birinci ev konularından mesela spor örneğini ele alalım. İlahi planın oyunlarının nasıl çalıştığını ve uyumlanmayı gözlemleyelim. Diyelim ki futbol oynuyorsunuz. Ve son zamanlardaki değişimlerden dolayı ilahi plan kuralları değiştirdi. Artık oyun içerisinde 3 faul yapan oyundan atılıyor olsun. Peki şimdi siz bu yeni kurala isyan edip hayır efendim böyle kural mı olur, eskiden böyle değildi demeye devam mı edeceksiniz? Yoksa kurala uyumlanacak mısınız?
Bu yeni kurala isyan edip futbolu bırakmak da bir seçenektir tabii ki. İkinci ev konularından örneğin para sistemlerimize ve ilahi sistemin yeni oyununa bir bakalım. Yeni dönemde ekonomik krizlerle insanlar oldukça zor durumlara girdiler ve yeni bir ekonomik anlayış ve gelir kazanma yöntemleri arar oldular. Burada ilahi plan insanları sıkıştırdıkça insanlar dijital paralara yönelmeye başladı ve aslında bizlere yeni bir oyun alanı açmış oldu. Çünkü kripto paralarla ve dijital sistemle yeni bir para kazanma modeli görmeye başladık. Şimdi istediğimiz kadar ekonomiye ve parasal problemlere isyan edelim, mecburen bu alanda yavaş yavaş herkes dijital paraların ekonomisinde yerini alacak ve ilahi plana uyumlanacak. Üçüncü ev konularından eskiden bütün eğitimler yüz yüze yapılıyordu. Okullarda olan eğitimden tut, sertifika almak için dil eğitimi bile aldığımızda insanlarla daha fazla bir arada olup daha çok iletişim kurabiliyorduk. Tabii ki bu eğitim şeklinin çok güzel tarafları var. Ancak ilahi plan bizim artık daha fazla bireyselleşmemizi, eğitimi teknolojiyle birlikte almamızı istiyor. Bunun için çeşitli isyanlar gördük. Ya eskiden ne kadar güzeldi. Çocuklar veya bizler eğitim alırken birbirimizi görüyorduk. Ben öyle arkadaşlarımla eğitim almayı daha çok seviyordum. Ne güzel hep beraber sınıflarda otururduk. Benzer şeyler diyenler oldu. Ancak dijital sistemler artık zamanımız bu değişen dünyada azaldığı için ilahi plan bizim eğitimlerimizi bilgisayar, tablet veya telefon gibi araçlardan almamızı istiyor. Ve bu artık gittikçe standart bir hale gelecektir. Bu standartlara ne kadar çabuk uyum sağlayabilirsek o kadar çabuk eğitim hızına yetişebiliriz. Dördüncü ev konularından düşünürken psikoloji konusuna bakalım. Psikolojik destek ihtiyacı olan insanlar eskiden belki yanlarına gitmeye utanıyor, belki çekiniyor, hatta belki duygularını göstermemek ve gizlemek adına psikolojik seanslardan kaçıyorlarken bunları da oldukça seven insanlar vardı. Şimdilerde Covid'den sonra gelen ilahi planın oyunu bize psikolojik tedavilerimiz için veya diğer ruhsal tedavilerimiz için bile ayrı olanaklar sundu. Artık evimizden istediğimiz zaman online bir psikologla veya bir ruhsal liderle görüşebiliyoruz. Hatta gerekirse duygularımızı gizleyerek, yani belki de ağlarken video görüntümüzü kapatarak kendimizi psikoloğumuza aktarmaya devam edebiliyoruz. Bu tabii ki aslında bu plana uyumlanmış bir birey için avantaj iken bağımlılıklar ve alışkanlıklar geliştiren dördüncü evin sahibi Yengeç Burcu için ciddi bir probleme ve isyana sürükleyici bir alışkanlığın kaybolması anlamına da gelebilir.
Çünkü psikoloğunun yanında, onun odasında onun ile karşı karşıya sohbet etmekten memnun olan birçok insan için bu süreç aslında bir isyan başlatmış olabilir. Ancak yeni süreç bu yolculuğu bize getirdi ve buna uyumlanmak için psikolojimizi de buna hazırlamalıyız belki de. 5. ev konularından örnek vermek gerekirse, bir yeteneği olup sahnede bu yeteneğini ortaya koyan insanlar sadece ünlü ise sesini, ismini duyurarak kitlelere seslenebiliyordu. Şimdi yeni dönemde ilahi plan herkese aynı fırsatı tanımak istiyor. Bu nedenle dijital alanda bireyselleşip herkesin kendi özgünlüğünü ortaya çıkarması için yeni oyun alanları açtı. Artık sosyal medya üzerinde özellikle YouTube, Instagram ve TikTok gibi mecralarda insanlar birey olarak kendi yeteneklerini özgün şekilde ortaya koyuyorlar. Ve ilahi plan yine koyulan değerin karşılığını bu alanlarda izleyici ve gelir olarak geri veriyor. Çoğu sanatçı yeni düzene isyan edip eski değerini bulamıyor. Ve diğer insanları, yani yeni YouTuber'ları eleştirip yargılıyor olabilirler. Ancak bu bir şeyi değiştirmeyecek. Eğer siz de kendinizi özgün bir şekilde ortaya koyarak bu alandaki ilahi planın getirdiklerine uyabilirseniz, siz de yaşamınızda yeni bir fark yaratarak kendinizi ortaya koyabilirsiniz. 6. ev konuları ile ilgili düşünerek örnek vermek gerekirse, sağlık sektöründe eskiden hastalıklara genel bir yaklaşım vardı. Örneğin bir kişi reflü ise reflü tedavisi için gereken ilaçları alıyordu. Fakat ilahi plan sağlık alanının da bireyselleşmesi için sağlık sektörünü bireysel tıp uygulanan bir yaklaşıma dönüştürdü. Artık e-nabız üzerinde dijitalleşme ile kişinin tüm sağlık geçmişine bakılıp ona göre o kişiye daha özel, daha detaylı bir sağlık yaklaşımına gidebiliyor. Eskiden kişi doktora gidip ben reflüyüm deyip tek bir ilaçla asıl alması gereken tedaviden kaçabildiği için yeni dijital yaklaşım bu kişilerin isyana gitmesine neden oldu. Belki bazı hastalardan bazı doktor arkadaşlarımız şöyle cümleler duyabiliyordur. Kardeşim reflüyüm işte ben, sen ver benim ilacımı da ben gideyim, başka bir şey istemez. Veya sağlık geçmişleri bilinmediği için birkaç ay önceki ameliyatlarını saklayabiliyorlardı. Ancak artık hiçbir sağlık geçmişi saklanamadığı için kişiler istemese de o kişilere en uygun bireysel sağlık hizmeti veriliyor.
Bu konuda sizler de yeni ilahi plana uyum gösterirseniz, ilahi planın tıp üzerindeki görüşmelerine de teslim olursanız hep birlikte daha sağlıklı olabiliriz. Tabii bu arada sağlık çalışanları ve doktorlar da çok yoğun bir dönemden geçtiler. Onların sayesinde bizler de bu süreci çok daha iyi ve sağlıklı geçirdik diyebiliriz. 7. ev konuları için ikili ilişkiler ve evlilik konularına bir bakarsak, Covid ile birlikte bir anda evlere girdiğimiz zamanlarda çiftler ilişkilerinin içindeki sorunlarla yüzleşmek durumunda kaldılar. Covid sırasında boşanmaların arttığını biliyoruz. Eskiden çiftler problemleriyle yüzleşmeyip belki tartıştıklarında birbirlerinden uzaklaşıp kendilerini dışarı atıyorlardı. Uzlaşmaktan kaçıyorlardı. Covid sırasında evlere girip kapanmak durumunda kaldığımız için çiftler ilişkilerin içindeki problemleri görmek ve yüzleşmek durumunda kaldılar. Bazıları ya eskiden ne kadar güzeldi, hanımla tartışınca bir çıkıp dışarı hava alıyorduk, şimdi kapı dışarı çıkamıyorum diye isyan etmiş olabilirler. Ama bu dönem ilahi plan bizleri ya uzlaşmamız ve problemlerimizi tekamül ederek çözmemizi ya da ilişkideki durumla yüzleşip yani yeni gerçekliklerimizle hizalamamız için yeni oyunlara soktu. Bu durumda uyumlanmak için siz de bu iki seçenekten birine gidebilirsiniz. 8. ev konuları ile ilgili düşünürken çok da girilmeyen ölüm konusuna bir bakalım. Eskiden bir evde ölüm varsa o evde cenaze töreni, insanların bir araya gelmesi, bütün gün kalabalığın eve dolması gibi ritüeller oluşuyordu. Fakat Covid'den sonra yeni gelen dönemde cenaze törenleri, defin işlemleri düzenlendi. Artık öyle kalabalık törenlere izin vermiyor ilahi plan. Evlerde insanlar ölüm sonrası çok yakınları dışında kimseyi kabul edemiyor. Hastaneye yatırılan kişiler Covid olmasa bile vefat ederse yanına gidemiyor. Burada cenaze bile yapamadık, ölürken yanında olamadık diye isyan edenler olabilir. Ancak ilahi plan bizim burada plana uyumlanmamızı, acımızı içimizde yaşamamızı istiyor olabilir. Hatta Covid sırasında toplu ve yoğun ölümler bu ritüellerin uygulanamayışı ile aslında bir nevi ölüm normalleştiriliyor ilahi plan tarafından ve buradaki konular da dönüşüyor. Sizler burada duygularınıza bile tutunmamayı öğrenip bu durumlara uyumlanabilirsiniz. Bu konuyu çalışabilirsiniz. Çünkü artık boğa ve akrep aksından çıkıp, yani daha doğrusu topraktan çıkıp Hava aksına, terazi, koça geçiş yaptık. Hatta çok yakında balık başak aksına geçiş yapacağız. 9. ev konularına örnek vermek gerekirse eskiden bizler vizemiz ve pasaportumuz varsa istediğimiz ülkeye gidebiliyorduk. Şimdi Covid sonrasında aşı olmadan başka ülkelere gidemedik. Bütün ülkeler ilahi plan dahilinde birbirine bunu uyguluyor. Aşılara isyan edip bu sıvıları yaptırmak zorunda bırakmak zulümdür diyenler olduğunu da gördük. Ancak bize yeni bir oyun açılmıştır. Ve bu oyuna göre dünyaya uyumlanıp eskisi gibi gezmek veya ticari seyahatlerimizi gerçekleştirmek için aşıyı olmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Çünkü her alanda teslimiyet gerekiyor. 10. ev konularında kariyer hayatımızla ilgili düşünürken dijitalleşmenin bu alanı da çok değiştirdiğini görüyoruz. Örneğin eskiden işe giden bir kişi bütün gün eğer kafasına göre takılıyorsa, bu şekilde para kazanıyorsa artık ilahi plan dijital dönüşümle bu alanı da değiştirdi. Çünkü tüm sistemler dijitalleştiğinde aslında işine katkı sağlamayan insanlar işsiz kaldı. İsyan edip ya eskiden ne kadar çalışıyorduk diyenler de olabilir. Fakat ilahi plan artık işimize mutlaka kendimizden özgün katkılar yapmamızı istiyor. Siz de uyumlanmak için işinize verdiğiniz değeri mutlaka kendinizden bir değer katarak artırabilirsiniz. Tabii ki eğer isterseniz. 11. ev konularına bakarsak arkadaşlık konusuna bakalım. Özellikle ülkemizde arkadaşlıklar çok yakın mesafelerde her karşılaşıldığında birbirine sarılarak öpülerek yaşanıyordu. Fakat şimdi arkadaşlıklar, kolektif birliktelikler de dijital sosyal medya platformları üzerinden olmaya başladı. Bizler arkadaşlıklarımızı veya sosyal paylaşımlarımızı artık çok daha hızlı bir şekilde yapıyoruz. Tabii bu kişiler arasında çeşitli problemlere de yol açıyor. Ancak ilahi plan bizlerin hadlerimizi bilip arkadaşlıklarımıza bedensel olarak mesafe koymamızı istiyor. Bizlerin duygularımızla değil, daha zihinsel ilişkilerle bir araya gelmemizi, böyle bağlar kurmamızı istiyor. Aramızda ama ben arkadaşlarımla sarılmak istiyorum, ne güzel eskisi gibi yakın olsun diyenler de olabilir. Fakat ilahi plana uyumlanmak için yeni dönemin gerçekliklerini kabul ederek daha mesafeli, daha zihinsel, ruhsal yakınlaşmayla arkadaşlıklar yaşayabiliriz. Belki de önce ruhsal olarak dijital bağlarla birbirimize yakınlaştığımızda daha hızlı birbirimizi tanıyoruz. Her şeyin hızlandığı bu dönemde aslında zamandan kazanmamız ve daha hızlı tekamül etmemiz için ilahi plan bizi dijital bir sosyal evrilmenin içine soktuğunu görüyorum. 12. ev konularında eskiden görünür olmayan alanlar çok iyi anlaşılmıyordu. Özellikle bilinçaltımız ve kuantum alanlarından birçok kişi haberdar değildi. Ancak ilahi plan yeni dönemde bu alanlardaki çalışmaları artırarak dış dünyada gördüğümüz dünyanın bizimle çok alakası olduğunu, çok alakasız olduğunu ve kendi içsel dönüşümlerimizle dış dünyada çok şey değiştirebileceğimizi gösterdi. Siz isterseniz hiç alakası yok, benim iç dünyamla dış dünyanın her şey onların suçu diyebilirsiniz.
Ancak dışarıda gördüğünüz dünya sizin bilinçaltınızın ve düşüncelerinizin bir yansımasıdır. Ve kuantum alan çalışmaları da bunu kanıtlamaktadır. Siz ilahi plana uyumlanmak isterseniz siz kendinizi değiştirin, tüm dünyanızın değiştiğini göreceksiniz. Yani arkadaşlar, örneklerden de anlayacağımız gibi daha bu örnekler oldukça fazla geliştirilebilir ve açılabilir. Bizler Yaradan'ın bize getirdiği yeni oyunlarla yeni dünya düzenine ve kurallarına uyumlanıyoruz. Evet, zaman zaman, hatta kimi zaman bu uyumlanmaya isyan edenler ve kimi zaman da en çabuk şekilde uyum sağlayanlar her zaman olacaktır. Aslına bakarsanız bizler ilahi plandan aldığımız etkiler ve ilahi planın bizim üzerimizdeki oyunlarıyla dünyevi anlamda hangi konuda olursa olsun, ki bu konuya ister uyumlanalım ister uyumlanmayalım, zaten ilahi planda bir yolculuk yaşıyoruz. Evet, değişimi de bir anda alıp kabul etmek, başımıza gelenlerin her ne kadar ilahi plandan bizi değiştirip dönüştürüp gelişmemiz için olduğunun farkında olsak da yine de insanın yapısı gereği bir şeyleri kabul etmesi o kadar kolay olmayabiliyor. Ve hepimizin de yapısı ve karakter özellikleri gereğince kabul edip uyumlanabildikleri ve kabul edemeyip isyan edecekleri konular olacaktır. Eğer sizler de haritalarınızda hangi konular üzerinden haritanız ile bir bütünlük ve uyum sağlamanız, hangi konular ile hangi durumlara yahut hangi düşüncelerinize isyan etmeniz, hangi konularda tekamül etmeniz gerekliliğini öğrenmek isterseniz bana erdoesra@gmail.com veya Instagram Esra Erkoç adreslerinden ulaşabilir. İlahi planın oyunlarını haritanızın farkındalığı ve bu ilahi plandaki yerinize uygunluğunuz açısından bakabilirsiniz. Umarım bu video sizin için zihin açıcı olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız çok sevinirim. Bana olan katkılarınız motivasyonumu artırdığı için daha güzel yayınlarla size dönme isteğimi artırıyor. Kabilemiz yavaş yavaş büyüyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.